Herkese merhabalar. Bugün mücadeleyi nasıl üçleyeceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Beni iyi dinleyin. Rahat bir şekilde üçlersin. Koruyucu kara modunu alıp direkt bırakıp buradaki unicorn'u direkt almak istiyorum kardeşim. Ondan sonra şöyle buradaki hava savunmasını alacağız. Sonra püskürtücüyü de aynı keza alacağız. Daha sonra kardeşim ben geleceğim. Şuradaki süper büyücüleri ve bunları aktifleştirip koruyucuyu şöyle bunlarla savunmaları temizleyeceğiz. Şöyle kaya saçarı da alırsak çok tatlı olacak. Tamam, aldık, güzel. Şimdi buradan direkt şöyle büyücü kulesinin olduğu yere gelip şöyle oradaki çok cehennemi bir koruyucumuzla alalım. Şöyle alırsa artık. Ondan sonra parti büyücülerini aktifleştirip oradaki ateş atarı alacağız da dur bakayım. Tamam. Biraz hata ama sıkıntı yok. Şimdi koruyucumuzla buradan geleceğiz. O kaya saçara doğru yönleneceğiz. Şimdi onu yıkmamız lazım. Birkaç vuruşluk canı kalmış. Sonra bu depoyu da alacağız. Ve özelliği yapıştırıp burayı üçleyeceğiz. Yani bu kadar basit. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.